Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Koç Holding hissemiz bilançosunu açıklamış. Son çeyrek bilançosu. Şimdi onu inceleyeceğiz. Bir cazip durum var mı yok mu ona bakacağız. Öncesinde yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Hissemizin bilançosunu açıyoruz. Yıllık bazda yukarıda yeşil hiçbir e, satır göremiyoruz maalesef. Tamamen kıpkırmızı. Aşağıda çeyreklikte ufak bir kıpırdanma olsa da nedir? E, satışlarımız da düşmüş durumda. E, diğer tarafta neyi görüyoruz? Öz sermaye karlılığı yok e, kıvamında. Net kar büyüme oranı eksi doksan dört. F K değeri üç yüz iki. üç yüz iki rakamı çok çok aşırı yüksek bir rakam arkadaşlar. Bundan dolayı R S I otuza kadar düşmüş. E, hissede bir alım olayı yok. E, ki bu rakamlarla alınması da zaten e, zor gibi görünüyor. Diğer tarafa geçtik. Net satışları ve karı da azalmış durumda arkadaşlar. E, yüzde doksan dört azalışla kar açıklamış. Yani tamam zarar yok ama karı yüzde doksan dört oranında azalmış maalesef. FAVÖK'te yüzde altmış azalmış. Satışta yüzde dokuz azalmış. E, maalesef durumlar pek iç açıcı değil. Bilançomuz olumsuz diyelim. Sözü de uzatmaya hiç gerek yok. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.